Tamam bize de destek vermek düşer. Bu mu?
Evet.
Hasan amcam. iki yüz on beş bin abonesi var. Biraz daha uğraşsan Transformers'a dönüşecek. Helal olsun dayı.
Yapmış olduğumuz kanepedeki diğer kanepelerden
dört milyon izlenme. Bu bahsettiğiniz video bu muydu? Ünlendi yani çıktı. İşte güya milletin dalga geçtiği dediğiniz video bu mu?
ne üstünlükleri var? Şimdi onu göstereceğim. Birinci aşama. Oturuyoruz. Gayet rahat. Gayet rahat.
Ha.
Yani kanepemiz gerçekten rahatlık konusunda hiçbir sorunu yok. Yaslanma konusunda da sorunu yok. Şimdi bunun birinci aşama yatak nasıl oluyor? Bir kişilik. Hatta iki kişilik istenirse iki kişi de geçici olarak yatabiliyor. Şimdi onu göstereceğim. Evet.
Hop.
Açtık. Kanepemizde
Vallahi ben de bir şey söyleyeyim. Ikea'nın bir tane yatağı var. Bizimkiler yatıyor bazen. Anam ağlıyor onu aç kapattı. Bak bu ne kadar rahat ya. Hasan amca bir tane yapalım bana.
yaklaşık geçici olarak iki kişi yatabiliyor. Normalde tek kişilik. Şimdi kaldırıyoruz. Bakınız bu kadar büyük kanepe burada aşağı düşecek. Düşüyor, on üç santim düşüyor. Tekrar. Şimdi tekrar açalım. Şimdi kaldırıyoruz ve hiç müdahale etmeden kendisi gidiyor. Yani bizim müdahale etmemize gerekmiyor.
Güzel.
Altta, altta yay var, kendi çekiyor. Şimdi aynı kanepeyi üç kişilik yapalım.
O kim amına koyayım ya?
Demek ki bir
Oğlum dışarıda biri yürüyor. Lan! Chat dedi. Kim o? Oğlum var işte şurada ya.
Chatte biri var kargo.
Flower'ın ayakkabısı galiba ya. Niye onlar öyle pustu? Kılafa bir koyuyorlar. <laughs> Bayılıyorum.
Önce şuradaydı o.
Ne çıt amına koyayım? Kör müyüz? Gördük, sen de görüp de neyin R P'sini yapıyorsun? Yok abi.
Bak. Yeni uyandım.
Ya amına koyayım ne?
Uyudu bu arada.
<laughs> Oo, kim lan bunlar? Aa aç, açma açma kal, üşüsünler orada. Açma. Aç aç.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Hiç belli olmadınız ha.
Ne oldu?
Ya ben sıçtım ya.
Niye sıçtın?
Madem geleceksin niye yok ne diyorsun?
İlk baş İlk başta Flower'ı yolladık. Biz zannettik ki kimse görmedi dedim. Bir de ben gidip geleyim ama chat görmüş.
Ben chatten gördüm oğlum. Chatte arkaya bak dedi biri, arkaya baktım. Bir bacak gördüm şurada.
He işte şu bacak.
Oğlum çamura batmışsınız. Gelin lan.
Geç.
O ne? To- tor çekici mi o?
Ha bu doğum gününde almıştık da yeni geldi abi.
<laughs> Bugünüm de. <laughs> sen onu sen onu bu yıl verseydin kardeş. Oo. Şşş. Bunu yurt dışına aldığınız için mi geç geldi?
Selamünaleyküm. Yo yo bilmiyorum.
O ne demek bilmiyorum.
Eda aldığı için hani o sipariş etti.
E bu üç D printer.
Olabilir.
Oğlum bunu Gikas çok istiyordu lan.
Ama çok güzel. Bir tane daha var.
Nasıl bir tane daha var?
Ben kendime de aldım. Veririm ki kasa.
Selamünaleyküm.
Gel bakalım buraya.
Aleykümselam, hoş geldiniz kardeşler. Bana da versene. Şu şeyi. Sağ ol. Ne yapıyorsunuz?
İyi yayınlar.
Vallahi illegal sokaklar kaçtık geldik.
Saat on bir.
Ha? Yo yo biz biz sekiz buçukta çıktık.
Onlar önceden çıkmıştı abi. Trafik çıkmışlar.
Biz sekiz buçukta çıktık yol trafik vardı.
Şurada, biz şurada yukarıda oturuyorduk.
Birkaç saattir oturuyoruz şurada.
Nasıl inanmadım amına koyayım.
Sohbet muhabbet.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Bu kadar büyük bir yalan olabilir mi ya?
Oturuyorduk şurada ciddi.
Sekiz buçukta çıktık. Ha.
Şurada oturuyorduk üstte arabada.
Harbi arabanın içinde oturuyorduk.
Arabada oturuyoruz iki buçuk saattir.
Arabanın içinde oturduk.
Vay be.
Sohbet ettik. Uzun zamandır konuşmamışız.
Konuşacağımız çok şey varmış.
<laughs> Konuşacağımız çok şey vardı diyor ya.
Siz ne yapıyorsunuz abi?
Ne yapak? Yayındayım ya. Şey...
Aa!
<laughs>
<laughs> Hasan
Yok artık.
Haberimiz yok ya.
Reis'i izliyoruz. Bir tanıyor musunuz Hasan Reis'i?
İyi seyirler. Yok.
Ayıp.
Bir abim var benim Hasan.
Bu inanılmaz mobilyalar yapan yaratıcı dayı değil mi?
Mobilya, soba, çay altlığı, araba, çim biçme makinesi, her şey yapıyor.
Ciddi takip ediyorum.
Ya abi hayırlı yayınlar o zaman.
Eyvallah.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz, Allah'a emanet.
Allah'a emanet.
Haydi o zaman.
<laughs> Oğlum gelin oturun.
İkisi de vuruyor değil mi?
Yok şey yaparız.
Biz, bizim artık ortam böyle abi. Alo yüz elli beş mi? Yok oğlum çocuklar burada oturuyormuş ya. <laughs> Nasıl koyayım sizi?
Birden iki kişilikti. Şimdi üç kişilik yapalım. Evet, çekmeceleri çekiyoruz.
Bu arada çok... Bu, Aka bunu sen kim? Sen mi aldın bunu?
Abi onu ben beğendim ama Eda sipariş etti.
Eda verdi siparişi. Aslanım çok güzel bu arada.
Çünkü şey ben ama anlamadım onun üç D printer olduğunu bu arada.
O bir ara T R'de çıkardı ya.
Çok güzel. Çok güzel.
Oha!
Bak gerçek boyu oğlum.
Oha!
Yok Saruhan'ın gürzü amına. Al bakayım şunu al, oynarsın.
Bayağı güzel.
<laughs> Çok güzel.
Şu da şey yere. Ben onu dedim arkaya bir yere koyabilir miyiz?
Oha standı da var.
Aha, dedim arkaya bir yere asabilir miyiz ama olmaz herhalde.
Gözükmez ki.
Baksana abi ya.
Bu da el emeği. Bunu da bizim izleyicimiz yapmıştı.
Çili. Bu bayağı büyük boyama.
Atıcı geliyor mu?
Ha? Bilmem. Bugün espri yaptın ve açıklamaya çalıştın ya bana abi. O çok kötüydü ya.
Hangi espri ya?
<laughs> Sabah doğru şeyini.
Ya Aka'ya dedim ki
Yeni uyanmıştım ama.
bana fotoğrafını yollamış.
Renderlayamadım.
Ben sana ne espri yaptım lan? As dedim ki Asgard'dan mı o geldi dedim.
Abi dedim.
Yok abi dedi, şuradan aldık dedim. <laughs> Amına kodum.
Ama yeni uyanmıştım abi. Renderlayamadım.
Asgard'dan mı geldi diyorum, bana diyor ki yok abi şu siteden aldık diyor ya. <laughs>
Pardon. Evet.
Şimdi bir dakika. Bu alttan çıkanlar ne?
Çektik.
Ayrı bir yatak mı oldu bu? Ne oldu? Dur ya, koptuk. Çok çektim.
Pardon. Evet. Çektik.
Şimdi üstteki yatağı alıyoruz.
Ana mantıklı.
Kaldırıyoruz. Ve buradan
Bu arada bu taktiği ben de uyguladım. Bir dönem ofiste yaşıyordum ben. Home office de değil, normal ofiste. İkili koltuğum vardı. Ulan ofis şimdi tamam mı? Odası yok, bir şey yok. Dedim ulan buna benim yatak yapmam lazım. Ee, gittim Bağoz'dan gene böyle bir tahta kestirdim. Onu da dikip mutfağa götürüyordum. Yatacağım zaman alıyordum. Önüne serip içerideki sakladığım diğer yerdeki yatağı alıp üstüne koyuyordum. Yani tek kişilik yatakla koltuğun iki göt dayama yeri birleşince iki kişilik yatak oluyordu. Ama <laughs> bazen böyle çok uyuduğum için veya oyun oynadıysam müşteri geliyordu mesela, onu işte böyle bir dakika içerisinde kaldırmak iptal. Çok zordu.
kılavuzluyoruz.
Yok yok İstanbul'da ya.
Burayı da kılavuzluyoruz. Bu şekilde üç kişilik yatak ortaya çıkıyor.
Harbiden üç kişilik. Ama o arka tarafı taş gibidir onun.
Buradan da bunları açıyoruz. Buradan bir de komodin açıyoruz. Bir yatak odasını andırması için. Evet. Burada da bir komodin. Aynı zamanda sandalye de olabiliyor. Yani oturabiliyorsun. Ama yatak odası
Tam gizli fuhuş oteli item'ı, <laughs> ne diyorsun lan yalaka?
görünümü göstermesi için bu şekilde.
Hay Allah'ım ya.
Şimdi topluyoruz.
İşte şu düşüncelerin yüzünden R P'de de yaktın başımı. Deli ettin adamı. <laughs>
Gayet basit. Gayet güzel. Sistem. Ayaklar açılıp kapanmalı. Bunlar açılıp kapanmalı.
Ayakları da açılıyor, kapanıyor.
Bu şekilde şu anda bizim evet düzeltiyoruz. Şimdi çıkartıyoruz.
Başka bir özelliği var mı?
Evet.
Tamam.
Yere koyup buralarda oturak olarak kullanabiliyoruz.
Aha.
Evet.
Ne oldu lan?
Bundan sonra tekrar başka bir sistem var. Çekiyoruz. Bu
Biri gülüyor mu lan sizden? Nasıl yani?
sistem var. Çekiyoruz. Bu şekilde ayaklarımızı yere koyup şu şekilde de durabiliyoruz.
Videodan geliyormuş.
Bu şekilde. Yani bir şey yatağı gibi. Evet.
Klaf'ın gülme sesi çünkü de o.
Yani yatağımız her şekilde dönüşüm yapıyor. Şimdi bunları bunun belirli yani geçmeli. Tekrar alalım. Altında istediğiniz gibi temizliyoruz. İşte modellerimiz.
Allah helal olsun. O zaman hadi. Bir selam yollarız.
Abim. Gülüşüne kurban. Evet, böyle insanlara ihtiyacımız var diyerek videoyu değiştiriyorum. Bir de bu arada